Tebrikler. Kumarı bırakarak çok doğru bir karar verdiniz. Bunun faydalarını çok kısa süre içerisinde görmeye başlayacaksınız. Kumarı gerçekten bıraktıktan sonra dikkat etmeniz gereken 10 önemli konu var. Ve ben bunları kendi deneyimlerime dayanarak sizlerle paylaşacağım. Ben de eski bir kumar bağımlısıyım. Hazırsanız başlayalım. Özellikle yalnız kaldığınız, canınızın sıkıldığı veya moralinizin bozuk olduğu zamanlarda dürtüler sürekli ortaya çıkacaktır. Sizi avlamaya çalışır gibi boş bir anınızı kollar. Kafanızın içinde bir ses konuşur. Sadece bir kere dene. İşte o anda durmanız gerekiyor. O sesi kesinlikle dinlemeyin. Hemen başka bir şeyle meşgul olun. Gerekirse yardım isteyin, birini arayın, dışarıya çıkın. Unutmayın, dürtülerden daha güçlü olmanız gerekiyor. Ailenizle açıkça konuşun. Bu konuda hiçbir şeyi gizlemeyin. Borçlarınız dahil. Yalan söylemeyin. Gerekirse birkaç defa anlatın. İnsanlar sizi anlamayabilirler. Kendi söylediklerinizi duymak beyninizi yeniden yönlendirmeye yardımcı olur. Aileniz ve sevdikleriniz bu süreçte sizin en büyük desteğiniz olacak. Kumarı bırakan birçok kişi maalesef coin piyasasına yöneliyor. Çünkü oradaki dalgalanmalar, heyecan, risk duygusu tıpkı kumarda olduğu gibi beyninizi aynı şekilde uyarıyor. Coin fiyatlarını takip ettikçe bir süre sonra kumar oynarken verdiğiniz duygusal tepkilerin aynısını vermeye başlıyorsunuz. Ve kayıp doğal olarak kaçınılmaz oluyor. O anda yaşadığınız stres sizi yeniden kumara iter. Kısacası coin piyasası kumarın başka bir versiyonudur. O dünyadan uzak durun. Yeni hobiler bulun, spor yapın, yürüyün, doğaya çıkın, müzikle ilgilenin, kitap okuyun, ne olursa olsun beyninizi meşgul edecek bir uğraşınız olsun. Bu sizi hem fiziksel hem ruhsal olarak güçlendirecektir. Spor derken sadece fitness'tan bahsetmiyorum. Herhangi bir uğraş beyninizi yeni bir yönelim içine sokar ve beyniniz yavaş yavaş kumarı unutur. Bunun yerine yeni alışkanlıklarını koyar. Kumar oynayan arkadaşlarınızla takılmaya devam ettiğiniz sürece yeniden başlamanız an meselesidir. Onları da doğru yola çekmeye çalışın. Ama başaramazsanız ısrar etmeyin. Bir gün onlar da bırakacak. Ama siz onların bırakamadığı bir noktada artık özgürsünüz. Gerekirse arkadaş çevrenizi değiştirin. Bu düşündüğünüz kadar zor değil. Keşke mümkün olsa da sosyal medyadan bir süre tamamen uzak kalabilseniz. Ama bunun kolay olmadığını biliyorum. En azından kumar, bahis veya benzeri içeriklerle ilgili hiçbir paylaşıma tıklamayın. O hesapları anında engelleyin. Gerekirse bunu siz görmeden bir başkası yapsın. Bu tetikleyicileri görmemek beyninizi korur.
Mümkünse telefon numaranızı değiştirin. Bu mümkün değilse o kumar sitelerinden veya reklam mesajlarından gelen numaraları engelleyin. Bu küçük gibi görünen detay aslında çok önemlidir. Tüm tetikleyicileri ortadan kaldırmak kurtuluşun yarısıdır. Çünkü o mesajlar eski dürtülerinizi yeniden tetikleyebilir. Kendinize güvenin. Kumarı bıraktığınıza gerçekten inanın. Gerekirse kendinize bir video çekin. Kendinize anlatın. Neler yaşadığınızı, neleri kaybettiğinizi, ne hissettiğinizi. Ve dürtüler geri geldiğinde o videoyu izleyin. Kendi sesiniz sizi yeniden güçlendirecektir. Bu yöntemi küçümsemeyin. Çünkü beyin o duygusal yankıyı hatırladığında yeniden direnç kazanır. Bu çok kritik bir nokta. Zayıf hissettiğinizde, haksızlığa uğradığınızda veya moraliniz bozulduğunda beyniniz sizi yeniden oraya, o karanlık yere yönlendirmeye çalışabilir. Sakin olun, kendinize zaman verin. Ve unutmayın, 1 liralık bir bahis bile sizi eski döneme katlanarak geri götürür. O kapıyı bir kez aralarsanız her şey yeniden başlar. Bu yüzden kendinize hayır demeyi öğrenin. O hayır kelimesi en büyük zaferiniz olacak. Ve sonunda başardınız. Artık yeni bir hayatınız var. Bu süreçte yapmanız gereken ilk şey tüm borçlarınızı ödemeye başlamak. Öncelikle kişilerden elden aldığınız borçlarınızı ödeyin. Bankalarla görüşün. Borçlarınızı taksitlendirin. Sağlıklı olduğunuz sürece her borç biter. Bunu başardığınızda sadece maddi değil, manevi olarak da özgürleştiğinizi hissedeceksiniz. Unutmayın, siz artık eski bir bağımlısınız. Üzerinden 10 yıl da geçse, 20 yıl da bu hastalık orada. Bir köşede hep bekleyecek. Ama siz onu çok iyi tanıyorsunuz. Ve artık onu kontrol eden kişi sizsiniz. Ben eski bir kumar bağımlısı olarak yaşadıklarımı sizlerle paylaştım. Aynı hataları siz yapmayın diye. Kurtuluş mümkün. Yeter ki isteyin ve kendinize inanın. Arkadaşlar, kumar bağımlılığı ile ilgili videoların sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ben Hayrettin Okay. Bu kanalda yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.